Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile oyununa hepiniz hoş geldiniz. YouTube'a yeni başladım. Elimden geldiğince günlük video çıkarmaya çalışıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu gerçekten beni çok mutlu eder. M on altı iyidir. Yani direkt adam var karşımda. Hemen şurada çıkacak şimdi. O adamın canı yok. Hemen ona koşacağım. Umarım kit vardır. Hadi bir kit ver ya. Sen nereye kaçıyorsun? Hadi dışarı çık. Tamamdır. Şuradan bir kişi geliyor. Bak direkt karşıma çıkacak. Sen gitme bir yere. Adam M dört bulmuş ya. Abi şu kiti basıp hemen sağ tarafta birkaç kişi vardı. Onların yanına gideceğim. Yani tek olmadığını biliyorum. Hemen sağ tarafımda da var. Hadi çık. Şunu oynayacağım. Bot diye tahmin ediyorum. Abi çok kötü vurdum ya. Tamamdır. Çık hemen. Tam yolda bir kişi var. Mecbur oynayacağım.
Sağdaki de ses verdi. O da botmuş zaten. Bu arada kendimden bahsedeyim arkadaşlar. Ee, ben oyuna yeni başladım sayılır. on dördüncü sezonda başladım. Yani benim bu oyuna başladığımda ee, nasıl diyeyim size? Yani bana faydalı olan tek şey, yani en iyi şey hatta, ben bu oyuna dört parmak başlamam. Yani dört parmak ve artı jiroskop olarak başladım. E, jiroskopu zaten Asphalt sekizi biliyorsunuzdur. Ondan öğrenmiştim. Yani bana bayağı bir faydası oldu. Ben onu söyleyeyim size. İki parmaktan direkt şeye geçebilirsiniz. Üç parmağa geçebilirsiniz. Ya bir saat oynadıktan sonra dur adam. Sana şöyle oynayacağım. Bunu bitirmeyeceğim. Arkadaşı gelsin diye bekliyorum. Umarım arkadaşı vardır. Evet, karşı tarafta. Şurada. Yok, bu oraya gitmez. Ya mecbur oynayacağım. Hatta şuradan oynamaya çalışayım. Gördüm. Bir E S'si var. Direkt oynayacağım ona. Lan atamadık onu da. Hatta şöyle bir fake atayım. Belki çıkar.
Aynen, bu güzel oldu. Devam edeyim. Dört parmak jiroskop başladım. Ya gerçekten benim e, faydam oldu. Yani izlediğim birkaç bir oyuncu vardı oyuna başlamadan önce. Bunlar bana gerçekten ilham olmuştu. Yani önceki zamanlarda böyle videolar paylaşan yoktu. Yani şu an o kadar zengin ki P U B G Mobile'ın YouTube alanı. Şu drop'u oynamak istiyorum. Motor geliyor. Hemen kavurayım. Ya drop'a da böyle gelinmez ki. Yani bir cover alabilirsin. Bak sağdaki evler vardı. Orayı görüyordum. Adamın loot'u bulamadım ya. Ulan ta nerede öldürmüşüm. Adam mantarda. Direkt rushlayacağım ona. Hiç beklemeyeceğim.
Oha, önüm bayağı dolu lan. Hemen şuraya geçmem lazım. Abi adamlar full artı full ya, bu ne böyle? Bir nak, süper. Abi ya. Biri rushlıyor. Lan ne oluyor? Oha, adam ışınlanıyor. Abi ben bile heyecanlandım. Bu nasıl bir fight'tı ya? Çok hoşuma gitti gerçekten. Bakın arkadaşlar, hiç konumumu değiştirmedim. Ya burası cover için gerçekten çok iyiydi. Bu adamlar da dört kişi olduklarının özgüveniyle direkt bana rush atmaya çalıştılar. Onların en büyük dezavantajı açıkta olmaları ve teker teker rushlamaları oldu. Farkındaysanız konumumu hiçbir şekilde değiştirmedim. Yerimi sabit tutmaya çalıştım. Bu yüzden de bir ve dördü kazandım. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Abi baksanıza adamların hepsi full artı full. Ya üç kaskları, üç zırhları hepsinin var. Bir de drop düşürmüşler.